Arkadaşlar şu anda Hatay Arkeoloji Müzesi'nin tam karşısındayız. Ancak biz müze videosu için gelmedik arkadaşlar. Onu daha sonra bıraktık. Biz bugün buraya arkadaşlar sizlere Harbiye kebabını çekmeye geldik. Evet, hep birlikte içeriye geçelim. Başlayalım arkadaşlar. Medeniyetler Beşiği'nden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için yepyeni bir mekandayız. Bu video takipçilerimiz özellikle Cengiz abi için gelecek. Onun ısrarı üzerine kalktık Samandağ'dan buralara kadar geldik. Nerede miyiz? Göroğlu Kebap'tayız. Antakya Arkeoloji Müzesi'nin hemen karşı çaprazındayız. Cengiz abimizi arkadaşlar karavan videomuzdan hatırlayanlar bilirler. Ali dedi kalkacaksın gideceksin oranın videosunu çekeceksin dedi. Herkes tepsileri falan çekiyor Antakya'da. Ancak Harbiye kebabını çeken çok az kişi var dedi. Aslında Harbiye kebabı videosunu Harbiye'de yapacaktık ancak Cengiz abimiz buraya koydu ki biz burayı pas geçemedik. Sizlerle bugün Emre Ustam'ızla birlikteyiz. Emre Ustam merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler. Bursa'dan gelen takipçimiz Cengiz abi karavancı gelmiş. Buranın dürümünü tatmış ve ısrarla gelmemizi, buranın videosunu çekmemizi ve bizim de Harbiye dürümünü burada tatmamızı söyledi.
Hoş geldiniz.
Arkadaşlar bunu hep birlikte yapılışını izleyelim ve sizler için tadına biz bakalım. Buyurun. Sizler için arkadaşlar mangal başına geçtik. Hava sıcak, mangal başı sıcak. İnşallah kameramız sıcaktan etkilenmez. Kebap deyince akla ilk gelen Adana'dır. Ancak Harbiye kebabının, Harbiye dürümünün apayrı bir lezzeti vardır. Emre ustamız sizler için şimdi güzel bir dürüm hazırlayacak bizlere arkadaşlar. Bizler de sizler için afiyetle tadacağız. Emre Ustam, şimdi kebap deyince akla ilk Adana gelir. Ancak bizde Harbiye kebabı, Harbiye dürümü apayrı bir lezzettir.
Meşhurdur, evet.
Aynen. Peki onu Adana kebabından ayıran şey nedir?
Sosu, ekmeği, pişmiş domatesi, taze salatası. Adana'dan ayıran özellikleri budur.
Takipçilerimiz için bir adres paylaşabilir miyiz? Aslında adres gayet açık da bize açıklama kısmında yazacağız.
Evet, adresimiz Yeni Müze karşısı, Reyhanlı yolu üzeri. Yeni Müze karşısındayız. Göroğlu Kebap diye geçiyor. Herkesi bekleriz.
Arkadaşlar aynen. Müzeye yolunuz düşerse özellikle şehir dışına gelen arkadaşlarımız illaki müzeye geleceklerdir. Çünkü Arkeoloji Müzesi Türkiye'nin sayılı müzelerinden. Olur da acıkırsanız ki acıkmasanız bile arkadaşlar bu görüntüler iştah kabartır. Ben hemen şöyle tekrardan mangal başına dönüyorum. Şöyle soslarımız zeytinyağlı, salçalı.
Arkadaşlar Hatay'da olup da Hatay'a gelip de kilo almadan dönmek mümkün değil. Diyetteyim diyenler diyetinize ara vermek zorundasınız. Ben bile bu çekimler esnasında arkadaşlar bayağı bir göbek bağlamaya başladım şaka maka. Evet, hemen Emrah ustamıza dönüyoruz. Bizim yemeklerimizin lezzetinin bir kaynağı da arkadaşlar kullanılan baharat ve özellikle taze taze yapılmasıdır. Öyle önceden doğrama falan yok. Gelirsiniz, siparişinizi verirsiniz. Anlık taze taze yapılır, salatasından etine kadar. Onda lezzeti apayrı oluyor arkadaşlar. Bu arada kebabı soğanlayın arkadaşlar. Mide probleminiz yoksa kesinlikle soğan apayrı bir lezzet katıyor. Cengiz abi, buradan da sana sesleniyoruz. Bu video sana özel geldi abim. O kadar övdün ki işi gücü bıraktık, senin için kalktık geldik. Evet arkadaşlar, işin esprisi bir yana Tekirdağ'dan, Bursa'dan birçok takipçimiz buraya geldiğinde bu lezzeti tattı. Ve onların ısrarı üzerine, özellikle Cengiz abimizin ısrarı üzerine videomuz için biz de buralara geldik.
Bu porsiyon için.
Şöyle aynı şu arkadaşlar, salatanın tazeliğine bakar mısınız? İsterseniz servis olarak, isterseniz dürüm olarak yiyebilirsiniz ama ben Harbiye kebabı deyince arkadaşlar orijinal lezzeti tabii ki dürüm kebabıdır. Şöyle arkadaşlar. Tezgahta yerden yere geziyorum. Arkadaşlar %100 orijinal dana eti gönül rahatlığıyla yiyebilirsiniz. Et konusunda burada sıkıntı yaşanmaz. Kasaplar kesim yaptıkları zaman dananın kellesini zaten dükkanında sergilerler ki ne kesildiği belli olsun. Buranın da geleneği odur arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla tadabilirsiniz. Tamamen uygun İslamiyet'e uygun şekillerde. Arkadaşlar ekmeği özel yapım lavaş ekmeğidir. Mardin'de görev yaparken oradaki Antakya dönercimizde arkadaşlar özel olarak bu lavaşlardan günlük Hatay'dan getirtiyordu otobüsler arkadaşlar. Hatay yöresinde orijinal lavaş ekmeğini yapılıyor ve bu lezzeti katan arkadaşlar isterseniz acılı, isterseniz acısız şekilde. Evet. Akşam saat 6.30 tam akşam yemeği saatlerine yetişmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Yoğun iş temposundan sonra bu video mükemmel olacak. Zaten acıkmıştık. Zaten günü bitirdik.
Vejetaryen arkadaşların kaybedeceği çok şey var. Onu diyeyim. Ben ekmek yemem diyenlerin kaybedeceği çok şey var. Arkadaşlar, Hatay'a gelecekseniz yemekle ilgili tüm tabularınızı, tüm kurallarınızı, yasaklarınızı yıkacaksınız, yıkmak zorundasınız. Yoksa Hatay'da birçok lezzeti kaçırmış olursunuz. Hatay demek yemek kültürü demek arkadaşlar. Emre ustamız bizim için ekmekleri kızartıyor arkadaşlar. Yemek videomda söylüyorum arkadaşlar, keşke videodan koku paylaşma imkanımız olsa. O zaman ilk uçakla atlayıp Hatay'a gelirdiniz muhtemelen. O kadar iddialıyız. Arkadaşlar en orijinal lezzetli, en salaş yerlerde tadarsınız. Bunu unutmayın. Şöyle. Arkadaşlar ben videoyu bırakır, yemek derdine düşerim. Şöyle. Emre ustamızla orijinal Harbiye dürümümüzü.
Çekin.
Arkadaşlar Harbiye dürüm kebabımız hazır. Biz sizler için afiyetle yemeye başlıyoruz. Size de iyi seyirler. Videomuzun sonuna yorum ve beğeni atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı mutlaka arkadaşlar unutmayınız. Yepyeni videolar karşınızda olacağız. Sağlıklı kalın, hoşça kalın. Sizin için bir tadıyoruz. Arkadaşlar mutlaka tatmalısınız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.